İçinde bulunduğumuz durum o kadar da parlak bir durum değil gerçekten de. Ve bu hepimizle ilişkili olan bir şey. Hepimizin bununla ilgili yapabilecek şeyleri var. Ama burada hani ne yapmamız gerektiğinden önce tam olarak durumun ne olduğunu biraz daha konuşmak istiyorum sizlerle. Küresel ısınma diye bir şeyden bahsetmeye başladılar. Az çok hepimiz biliyoruzdur. İşte dünyanın etrafında atmosfer var. O atmosferin içindeki bir takım gazlar, içerisinde en yoğun olarak karbondioksitin olduğu sera gazları deniyor bunlara. Onlar arttıkça dünyanın ortalama sıcaklığında bir artış olduğu söyleniyor. Bir ülkenin ürettiği enerji miktarı gelişmişliğini değil az gelişmişliğini gösterir diyorlar. Çünkü verimli kullanılamadığını ifade ediyorlar. Kötü değil de iyi örneklerin de olduğunu söylemeye çalışacağım. Mesela burada Haliç'in yanındayız ve Haliç'te yavaş yavaş canlılık artmaya başladı. Ufak ufak balıkların var olduğunu görebiliyoruz. Bizim burada bakışımız da bence hani sadece bilinçlenme gibi olmasın. Bilinci hayata geçirmezsek karşılığını da alamayız. O yüzden bu mücadelelerin bence bir parçası olmaya, destekçisi olmaya özen gösterelim. Bugün bizim için önemli bir gün, beş Haziran ve bu çevre mücadelelerinin kendi mesleki birikimimizle de yanında olmaya çalışıyoruz. Sizlerle de daha büyüğünü, daha güçlüsünü yapabileceğimizi umut ederim diyeyim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.